Evet. Elimde maden taşları vardı. Bu maden damarından bulmuş olduğum. O taşları kırdım kırdım, ezdim. Panlama yaptım. Panlamadan da sonra en son dipte kalanlar bunlar. Ve hepsi de sarı renkte parlayanı var. Beyaz renkte parlayanı var. Ne bileyim, yeşil renkte parlayanı var. Tabi pirit de var içlerinde. Hepsi parlak, kum yok bunların içinde. Belki de minimum düzeydedir yani, varsa da. Ne olduğunu bilmiyorum. Madenin içerisinde maden taşları, damarından maden taşları al söktüm. Onları da kırdım. Panlama yaptım. Yani şu madenin bu büyükleriydi. Tabi bu gördüğün küçük parçası da. Daha büyük parçaları vardı. Hepsi bunlar kaldı. Tabi hepsi parlıyor bunların. Hepsi parlıyor. Tabi kurşun da vardır içlerinde. Kurşun, bakır, demir, altın da vardır, gümüş de vardır. Bunu Gümüşhane'de bir maden damarından çıkardım. Kırdım taşları, panlama yaptım. Tabii bir laboratuvara götürüp bir test ve ağır da yani. Laboratuvara falan bir götürüp bir test ettirmek lazım. Bunun bu haliyle. Yani hepsi parlak, parça parça. Ve ağır da bayağı ya. Tabii bazılarının tavsiyesi üzerine kırdım, parçaladım. Bir de güneşli havada bakayım ya dışarıda. Daha böyle biraz tam anlaşılmıyor ama bunların hepsi parlak. Mat renkli olan yok yani. Bunların renginin hepsi parlak. Bir de güneşte bakalım. Durdurayım bir videoyu. Güneşe getirdim. Güneşte de ne kadar belli oluyor bilmiyorum da.
Ben de dokunabilir miyim baba?
Az dur.
Ya dokunmak istiyorum. Çok güzel. Kum gibi kum. Kum gibi oynarım.
Kum gibi mi oynayacaksın?
Evet.
Dur az dök onu. Dur az bir saniye. Az bırak onları.
Dökme.
Dökmem dökmem, tamam.
Ben oynayacağım.
Peki sen dur. Sen de mi merak saldın bu işlere? He?
Evet.
Dökme dökme, yavaş yavaş bak yerlere döküyorsun. Dur az bir dur. Bak şurada köşeliler var. Yavaş.
Çok güzel.
Böyle yani içinde bütün madenlerden de var. Taşları kırdım.
İşte böyledir.
İşte panla taşları kırdım. Taşları kırdım. Güzelce ne kırabildiğim kadar yani toz haline getirdim. Sonrasında bir de panladım suyla. En son dipte kalanlar bunlar. Tabii bu tepsiye koydum kurusun diye de normalde bunu panla yaptım. Panın ne olduğunu bilen arkadaşlar vardır yani. Bak parlak parlak görüyor musun?
Bakın. Yani bunlar.
Bunlar pirit belli. Köşeli köşeli bunlar pirit.
Evet, pirit.
Sen nereden biliyorsun?
Pirit.
Sen de ben diyorum pirit diye sen de pirit diyorsun değil mi?
Pirit.
Dur burada büyük büyük parçalar varmış. Bir saniye bak. Şurada kalmışlar.
Ben de geliyorum. Bak baba.
Bunları kurşun, gümüş artık içlerinde ne varsa. Altında vardır tabii canım yani. Sarı olanlar falan.
Baba buna baktık, buna baktık.
Buna bakayım.
Bunu ben yaptım, yaptım, yaptım.
Tamam.
Evde.
Gene rastgele bir parça alalım. Bak şöyle rastgele şuradan hiç şöyle içinden dipten aldık.
İşte hop kaldı. İşte.
İşte karlar ikisi. İşte bu kadardı. Bu videonun sonuna da yaklaştık. Değil mi?
Hı hı.
Yani.
Dur az bir dakika. Bir dakika şöyle bir sallayayım bir az bir dur. Sen ne mi yapıyorsun? Hadi yap. Şöyle bir Allah. Normalde çok parlıyor ama kamerada öyle çıkmıyor ya parlak. Kamerada niye çıkmıyor öyle? Yani kum falan değil yani ha.
Kum.
Kum gibi duruyor ama yani hepsi en dipte kalan ağırlar. Hepsinin rengi sarı, beyaz ve parlak renkleri tabii yani.
Gümüş.
Gümüş rengi olanlar var, bravo. Yani. Evet, bu kadar yeter.
Yeterli.